Efendim, bununla mı kayacaksın öbürü?
Şey
Ay elektrik çarptı. Çarptı dedi, duydun mu? Hadi gel bir kere de öbüründen kayalım. Gel.
Bak.
Ha Rüya orada mıydın? Çık bakalım, çık. Rüya burası zor mu biraz?
Sadece anne sadece bel ağrısı yapıyor.
Sen çıkabiliyor musun? Efendim?
Ben böyle durdum.
Evet senin. Evet hadi bakalım Rüzgar, arkanda sıra var o yüzden.
Hadi arkamda
Dur beni bekle, beni bekle. Geleceğim oraya, bekle.
Hadi hızlı sıra geliyor. Hadi anne.
Tamam. Evet Rüzgar çık bakalım. Vallahi Rüzgar fena da gitmiyor.
Hadi anne kayıyor.
Evet aferin sana. Şimdi çıkın bakalım yukarı. Rüya nerede? E, e.
Geliyorum.
Geliyor musunuz? Hadi arka arkaya kayın, bekliyorum sizi burada. Allah başka birisi çıktım. Şimdi Rüya ile Rüzgar da herhalde sıra. Rüya, Rüzgar geliyor musunuz? Allah. Rüzgar nerede?
Geliyor.
Rüzgar şeyi öğrenmiş galiba Rüya. Aa gitti, beni dinlemedi. Gel, gel de söyleyeyim. Sırayla kaymayı es... Allah. Bir şey söyleyeceğim. Size elektrik buradan mı geliyor? Saçlarım öyle bir diken diken. Öbür mantar bomboş, farkında mısın? Yapacak bir şey yok. Rüzgar saçların hepsi havada biliyor musun şu anda elektrikten?
Anne bir elektrik dedim.
Hayır, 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 hiç yapma ne olur. Hayır. Oh, Rüzgar çok da diyor. Hadi buraya geç. Acıdı değil mi senin de?
Bugün elektrik çarpıyor. Deneyim mi?
Rüzgar bak baban nereye getirmiş. Rüzgar. Burası küçük bir alan. Şurada bak daha kolay şey. Ya da burası şu an boş, burada takıl. Rüya nereye gitti? Allah Allah, Rüya nerede? Rüzgar, Rüya nerede biliyor musun? Hep scooter'dan. Gel bakalım Rüya'ya. E buradaydı az önce. Buradan çıktı. Herhalde kaydıraktan geliyor. Rüya geliyor musun anneciğim? Rüya? Aa, aa bu Rüya değil. Bir ses geliyor ama bakalım. Mm-mm, Rüya değil. Peki şu tarafta olabilir mi? Rüzgar orada. Bakalım Rüya burada mı? Rüzgar ne yapıyorsun? Rüyayı hala bulamadım ben. Sen biliyor musun nerede olduğunu? Annem, Rüzgar beni çok şaşırtıyorsun. Nasıl çıktın buraya?
Anne çıktım şu kenara oturdum.
Anne.
Böyle şu kenara çıktım.
Vallahi çıktın ama ben Rüyayı bulamıyorum. Ya bir şey söyleyeceğim. Kaybolmamıştır değil mi? Saati yanındaydı, arasam mı acaba?
Acaba ben seninle mi?
Sen bence benimle ara. Gel yardım edeyim.
Ay.
Ben Allah düştü. Scooter'ını da ortada bırakma. Getir şöyle kenara koy babanın yanına. Yoksa ne olur birisi alır götürür, haberimiz bile olmaz. Allah Allah, Rüya nerede acaba?
Anne şuradan şuraya.
Şu mantara bakalım mı? Belki bunun içindedir. Hı, yok.
Hadi yukarı Bakalım belki.
Bir de şuna bakalım.
Ama yukarıdadır belki.
Yukarıda mı? Gel bakalım o zaman. Hadi gel. Gir. Hadi. Ay ne kadar güzelmiş mantarın içi. Çık bakalım. Burası merdivenli bölüm. So ben buradan çıkamam ama Rüya da yok zaten burada. Burada yok Rüzgar. Hadi gel.
Öbürüne bakalım.
Öbürüne bakalım hadi. Çıka çıka gidelim hadi. Tutayım mı elini?
Bak şöyle ineyim. Şöyle böyle.
Çok küçük değil mi çünkü? Hadi gel. Tut elimi istersen, yardımcı olabilirim sana. Peki tamam. Allah Allah. Gel. Allah çok korkmaya başladım ben. Rüya. Rüya nerede? Allah gördüm Rüya, seni gördüm. Gördün mü sen Rüyayı? Rüzgar sen gördün mü? Sanki kaydırağın orada yeşil montlu birini gördüm. Dur bakayım. Rüya burada mı?
Burada.
Orada mı? Dur bakayım. Rüya. Nasıl bir inmekti? Rüya yan mı indim bütün yolu? Şu an çok <laughs> elektriklisin. Seni arıyorum, bulamadım sabahtan beri.
Ben salyangozdayım.
Skuter'ı getirmiş baban, onu söyleyecektim istiyorsan. Babanın orada şu tarafta, geç istiyorsan. Arkadaşlar bizim mantarlı parkımız nasıl sizce, güzel mi? Yorumlarınızı yazın. Allah Rüzgar da geldi. Sizin evinizin yakında da böyle bir park olsun ister miydiniz? Böyle mantarlarınız, salyangozlarınız. Aa baban mı kayıp şimdi? Bize bu parka gelmedi. Birbirimizi kaybediyoruz. Geri gidelim. Allah sen mi geldin? Dur bakayım yukarıdan bakayım ben sana. Merhaba. Allah gidiyorum.
Hadi anne içeri girelim.
Girelim mi?
İçeri girelim.
Vallahi benim de şu an bir canım istedi. Baksana çok tatlı.
Gelin hadi içeri girelim anne.
Girelim mi? Hadi girelim gelin. Rüzgar gel. İçeri gireceğiz. Rüya koşma. Koşma. Allah. Ne oldu öyle ya?
Köpek koşturdu beni.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bilmiyorum. Senin köpeği kaçtı. Vallahi geri gidiyor. Evet geçti. Galiba sahibini arıyor. Gel. Gel bulalım sahibini gel. Şurada birisi de bir köpek arıyor galiba. Gel burada. Ama sen gezmeye gidemezsin. İçeriye girmen lazım. Rüzgar kaçıyordu gördün mü? Hiç sahibini dinlemedi. Ne kadar ayıp. Hadi gel biz içeri girelim. Şimdi içeri girmek zorundasın. Ve girdi. Evet gireceğiz. Çok hızlı. Bir, iki, üç, çabuk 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 çabuk.
Ama koşmayın.
Evet. Ne buldun? Sakın koşma anneciğim, anlaştık mı? Rüzgar. Bak abi bir şey söyledi. Duydun mu ne dedi? Ya çok tatlıymış bu. Rüzgar abi ne dedi? Sakın. Beni hiç dinlemiyor. Sakın koşturmayın. Koşturursanız oyun sanar arkanızdan koşarlarmış, tamam?
Anne.
Gelin bakalım mı başka neler var? Ya biz...
Anne bizim sevdiğimiz köpek neredeydi?
Annem o burada daimi kalmıyor ki. Burası bir köpek e, eğlence alanı. Köpek parkı gibi düşünebilirsin. Sahipleri de benim sizi parka getirdiğim gibi onlar da köpeklerini parka getirip eğlendiriyor.
Hadi.
Sonra eve geri gidiyorlar. Allah korktum bir anda. Sakın koşmayın tamam mı? Az önce sen koşunca...
Hadi şuradaki minnak köpüşleri sevelim.
Hadi gidelim sevelim. Az önce Rüya koşunca çok korktum.
Anne gel sana bir şey göstereceğim.
Kendi göstereceksin. Ne oldu? Ne oldu anneciğim?
Hadi, hadi.
Bak bak şuna bak. Bu bize taktı kafayı. Bu bizim etrafımızdan ayrılmıyor. Bütün köpekler de onu kovalıyor. Bir şey söyleyeceğim. Bu sefer galiba birazcık eğlenceyi fazla seven köpekler var. İsterseniz çıkabiliriz. Hatta şöyle söyleyeyim, sizi direkt buradan babanıza verebilirim yukarıdan. Ne diyorsun?
İşte. Geliyorlar, ben de buraya çıkıyorum.
Ay şurada frisbee var. Frisbee ile mi oynatsak?
Anne şu köpüş sevelim mi biraz?
E gel gidelim sevelim hadi.
Hadi gel.
Hadi.
Hadi. Anne şuradaki büyüklerden çok korkuyorum.
Gel. Sen küçük köpek mi daha sempatik geliyor sana? Anladım. Bu da sürekli ağzını açıyor. Galiba susamış.
Ama da alacağım.
Merhaba.
İkisini ortak hani.
Önce ne yapman gerektiğini biliyorsun değil mi? Önce kendini koklatman lazım. Uzat bakalım elini. Evet. Önce elinizi uzatın. Böyle sizi koklasın. Sizin zararsız olduğunuzu anlasın.
Merhaba.
Sonra da yavaşça sevin. Sıra sende. Evet. <laughs> Allah, oynamak istiyorlar.
Ama ben onlardan korkuyorum.
Ama birazcık Allah, ah, aslan gelmiş buraya.
<laughs> Anne benim köpeğimin büyüğü.
Rü- Rüya bildiğin aslan. Bak ya ben de şunu sevdim biliyor musun? Şimdi onunla koşturmak istiyorum ben. Gel.
Anne şu benim köpeğimin büyüğü.
Bu...
Gerçeği değil mi?
Annem senin köpeğin yok ki. Ha, küçük köpeğin. Gel, gel ben seni bir seveyim gel. Allah gitti. Efendim.
Anne ben de benim istiyorum.
Tamam gel, önce elini koklat. İsmi neymiş sor bakalım, söyle. Söyleyince gelir belki.
İsmi ne?
Lady. Tam Rüyaya göre bir isimmiş gerçekten. Lady. Gel hadi Rüzgar, uzat elini koklasın seni. İşte bu kadar. Rüya sıra sende. Uzat elini anneciğim. Şu tarafa geç istersen Rüya.
Seveceğim.
Daha kolay olabilir. Ne?
Seveceğim.
Sevebilirsin. Koklattığına göre sevebilirsin. O tarafa değil bak, şöyle şöyle sev. Hı? Ya sen nasıl bir sevimlisin Rüya? Çok tatlı bu.
Anne çok tatlı. Evet köpek alalım mı?
Ama bir şey söyleyeceğim. Biz bu konuyu konuştuk. Köpek pek bize göre değil.
Anne gel ben sana
O yüzden buraya sık sık gelip seviyoruz.
Ya bu elektriği çarpıyor.
Çünkü ikiniz de az önce plastik kaydıraklardan kaydınız. Nereye gidiyorsun? İşte siz sevemeden kaçtı, gördünüz mü? Ben gideyim şu büyükle birazcık şey yapayım böyle. Aa diye sevelim birbirimizi. Baksana ne kadar tatlı.
Elektrikten Korkuyorum.
Tamam, elektrikten korkuyorsan ben sana bir yöntem göstereceğim. Toprağa dokunmasın.
Aa, pamuk şeker satıyorlar.
Nerede?
Acil ananı.
Acil mi? Pamuk şeker. Rüya. Rüzgar, yalnız şöyle bir problem var. Pamuk şekerle eğer buraya girerse köpeklerin hepsi Rüya'nın eline atlar. Rüya sakın pamuk pamuk şekerle sakın buraya giremezsin. Hemen iptal et. Bütün köpekler saldırır yemek için. Koş babana söyle, babacığım iptal de.
Yo, dışarıdayım.
Aa, aslan geliyor. Aslan geliyor.
Aslan kral.
Vallahi aslan. Baksana ne kadar büyük.
Çok da şirin.
Evet. Arkadaşlar biz köpek alma fikrimiz bizim için şu an birazcık zor.
Benim hocamın bunun küçüğü var. Adını da Kirpi koymuş.
Evet. Kirpi çok tatlıymış. Ve de arkadaşlar iptal etmek vazgeçmek demek.
Ne demek?
Eğer onu yiyecekseniz de burası buradan çıkmamız lazım. Yoksa köpekler var ya elinizdeki pamuk şeker için gelirler. Hadi çıkalım yavaş yavaş.
Çıkalım, çıkalım, çıkalım.
Pamuk şeker sebebiyle buradan çıkıyoruz. El ele tutuşun. Hadi bakalım çıkıyoruz. Ben biraz köpek sevseydim. Ha arkadaşlar bu arada burası Minik Dostlar Parkı. Ee, biz Ümraniye Belediyesi'ne ait. Bizim evimize de yakın. Biz köpek almaktan vazgeçtik. Ee, vazgeçtik değil daha doğrusu. Zaten böyle hep istiyoruz ama cesaret edemiyoruz. Ama buraya gelip bu minişleri sevebiliyoruz. Çok güzel bir his o. Siz de hayvanları seviyor musunuz? Yorumlarınızı yazın.
Bir tane köpek geldi.
Evet.
Hadi köpekleri oynatalım.
Hadi bakalım. Pamuk şeker mi, oynatmak mı köpeklerim?
Pamuk şeker.
Hadi pamuk şeker mi?
Hadi pamuk.
<laughs> Allah! Yemin ediyorum kaçıyor sandım. Kovalayamazdım da. Mavi mi pembe mi?
Pembe.
Tabii ki de pembe. Rüzgar mavi mi pembe mi?
Mavi.
Hadi bakalım. Bana da verir misiniz birer parça peki?
Ben seninkini veririm.
Verir misin? Teşekkür ederim. Peki bir şey söyleyeceğim. Nerede yiyeceğiz? Böyle ayakta mı?
Şurada oturaklar var. Mantar parkta.
Nerede? Hadi gidelim. Bana yer bulun oturalım. Ben de yiyeceğim çünkü.
Anne açıyorum.
Açıyor musun? Tamam. Rüzgar sen açabiliyor musun? Bak önce şu beyazı güzelce açacaksın, tamam mı? Şuradan, şuradan neyse şuradan. Rüzgar sen tut onu, ben şurayı açacağım, tamam mı?
Tamam.
Evet. Ama sen tutmuyorsun ve ben açamıyorum.
Açıyorum.
Evet az kaldı. Ve daradadan daram.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim ya, biz dedik ya şimdi. Aa! Aa! Rüzgar senin payın bu kadarmış annem. Bu da benim. Şaka şaka. Al bakalım. Ya bir şey söyleyeceğim. Biz şimdi şu tarafa gidip... Anneciğim çöplerimizi yere atmıyoruz. Şu tarafa gidelim dedik de şöyle bir problemimiz var. Orada eğlenen insanlar var. Miniş miniş insanlar. Şimdi onlar görürler, canları çeker. Belki yemek saatleri gelmiştir. Anneleri o yüzden almamıştır. O yüzden diyorum ki acaba o tarafa gitmesek biz burada piknik mi yapsak? Olur mu? Ne diyorsun Rüzgar?
Ne, nereye Oturacağız.
Nereye oturacağız? Şurada bir söğüt ağacı var. Söğüt ağacının altına oturalım. Olur mu? Senin birazdan dilin şirinler gibi mavi olacak biliyor musun?
Benim de pembe.
Allah olmaya başladı bile. Göster bakayım Rüzgar dilini. Nerede? Allah mavi bir dil. Hadi gidelim oturalım o zaman o tarafa. Bir parça da bana ver ya. Allah köpekler var. Rüzgar, Rüya. Kendine dikkat et Rüzgar, sen de tatlıyı sevdikleri ama onlara Rüzgar ne fark etmedi bile. Allah yazık. Bak onların sahipleri var, bu tek başına geziyor yazık. Bunu da biz mi alsak acaba?
Evet.
Hemen evet teste ya. Hemen ya. Hmm, gerçekten çok güzelmiş pamuk şeker.
Sahibinden kaçmış anne köpek.
Evet biz nereye oturacağız? Burası iyi bence ya. Ben montumu çıkartıp sereyim yere oturalım. Ne dersiniz? Rüzgar ne dersin? Evet pikniğimiz başlamış. Bir şey söyleyeceğim. Hangi aydayız? Allah. Bir tane arkadaş geliyor oradan. Çabuk ye Rüzgar. Rüya gitti mi o? Neyse gitmiş. Hii, kapı açık kalırsa oradakilerin hepsi kaçarlar. Sahipleri de çok üzülür. Rüzgar sen bana hiç vermedin. Bir parça aldım ya. Ben bir şey söyleyeyim mi? Hayatımda yediğim en lezzetli... Ay teşekkür ederim. Dur şöyle alayım tamam. Hayatımda yediğim en lezzetli pamuk şeker bu olabilir biliyor musunuz? Annem bu, merak etme. Ben de bir şey söyleyeyim mi? Elimizde yiyeceklerle bu parkta oturmak pek mantıklı değilmiş. Peki bir şey sorabilir miyim? Bakayım. Şimdi senin dilin mavi oldu. Mavi pamuk şeker yediğim için. Rüyanınki pembe oldu, pembe. Peki benimki ne renk olacak? İkisinden de yedim.
Hiçbir şey.
Mavi ile pembe karışırsa ne renk olur? Ah! Hatırladım. Bilenler yorumlara yazsınlar. Hmm, bilmeyenler de bakalım kimler bilmiyor. Mavi ile mor karışırsa ne olur arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı.
Kanalımıza abone olmayı görüşürüz arkadaşlar.
Anne dilini açsana.
Hoşçakalın. Bye bye.
Ba- ne?
Dilini açsana göstereyim.
Ee, ne renk?
Renk değil.
Renk değil mi? <gasps> Şeffaf olmuş olabilir mi benim dilim? Rüya ne renk? Renk değil diyorum.
Senin dilinde renk yok. Düz.
Şeffaf mı yani benim dilim? <gasps> Kullanacaksın Rüya. Allah <laughs> düşüyordu. Rüya bir şey söyleyeceğim. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ben plastiğe karşıyım biliyorsun. O yüzden nanay. Rüya bir dakika bakar mısın? Rüya bir saniye. Gözüne ne oldu? Anlatmak ister misin? Anlat anlat. Göster, ellerini göster önce. Arabada bulduğumuz kalemle önce ellerimizi sonra da ağlayan gözlerimizi <laughs> sürdük. Rüya bir şey söyleyeyim mi? Böyle bayağı gözün morarmış gibi görünüyor biliyor musun?
Hadi bakalım. Evet, alışverişe başlıyoruz. Rüya şu anda bardak almak için beni duymaz. Hiç duymuyorum, duymuyorum. Duymuyorum, duymuyorum. Rüzgar buradan düz devam.
Bak evdekinden.
Aa evet anneciğim, biz bunun şeyini kullanıyoruz. Şampuanını bilmiyorum da.
Anne kahveleri bunun içine koydum.
Neydi bizim? Niye öyle bir şey yaptık ki?
Canım istedi şu.
Niye buradan başladım ben de onu bilmiyorum ama neyse devam edelim.
Bak.
Annem sen ne alıyorsun? Devam et. Tamam tamam al bir tane. Ya bir şey söyleyeceğim. Bundan değil de ileride başka bir şey var. Ondan al. Bu mu? Bak ileride büyük şeyi var. Onu dedi bakalım neler. Ya ama ya. Hadi devam. Peki tamam gel peki. Peki portakal kokulu mu? Alalım elma mı? Evet, bulaşık deterjanımın kokusuna da Rüzgar karar verdi. İkisini de mi? Çok değil mi sence?
Şu anne bu bitiyor artık.
E bir, bu da doğru. Her şeyin fiyatı artıyor değil mi? En iyisi almak. Dursun evde. Evet otur bakalım, devam edelim.
Artıyor, artıyor.
Sırada burası var galiba. Rüya ve Rüzgar'ı babalarına sattım ve hızla ben alışveriş yapıyorum. Allah çay bitmişti, çay da alalım. Evet devam edeyim. Başka ne var ne var ne var. Allah çok böyle çok güzelmiş. Ay birazcık da şöyle yavaş gideyim, keyfini çıkarayım. Allah'ım neler alıyorum vallahi tek. Allah.
Ay, anne bak ne aldık.
Bu ne? Seninki ne? Peki bir şey söyleyeceğim. Biraz gereksiz bir alışveriş olmamış mı?
Ve de benim lollerim için minik bir araba. Bu gerek.
Eyvah, ben sizi bıraktığım anda ama siz alışverişe tam gaz devam. O zaman ne yap? Buldum. Bir tane arabaya ikiniz binin ve düz devam edelim. O zaman bir şey almak yok başka. Ben de yalnız alışveriş yapıyorum.
Bak kuyruğunu bile sallayabiliyor anne.
Nasıl sallıyordu bakayım? Bırak bir. Ama sen sallatıyorsun ama bunu. Aç bakayım şu boruyu. Ama bunu bir şey söyleyeceğim. Ondan kurman lazım biliyorsun değil mi?
Anne bir oyuncak bakıyor.
Çünkü o alır böyle fırt diye bir açar. Allah.
O, ona verdik biz, almak istemedi.
Emin misin? Hadi bakalım. Ne oldu?
Bir şey göstereceğim.
Göster.
Bak işte. Bir sürü şey var buralarda.
Tam benlik şeyler değil mi? Efendim. Ah.
Anne bir kere şuna baksana. Ha?
Ya ama bir şey söyleyeceğim ya. Ben tek başıma alışveriş yapıyordum. <gasps> Bir şey söyleyeceğim, dur dur. Rüya. Damla çikolatanın beyaz çikolatası denemek ister misin?
Bak şu beyazdan ne diyeceğim.
Kurabiyede. Bu bardakta puding alabilirsin bundan da istiyorsan.
İki tane alacağım. Dünyayı da bana da.
Peki tamam anneciğim. Ben de bir tane şundan alacağım.
Anne bayıldım bu ikisine.
Ay bu bittermiş. Süt. Çift renkli.
Ya al bakalım.
Hmm.
Beyazlı sever misin?
Bir şey söyleyeceğim. Bizim alışveriş böyle bitmez.
Sever misin?
Bizim alışveriş listemiz nerede?
Baba. Ben de anne aldım.
Cebinde mi? Şöyle yapıyoruz. Rüzgar'ı babana emanet ediyoruz.
Baba. Beyaz.
Biz ikimiz hızlıca listeyi tamamlıyoruz. Yoksa baksana sen bunları aldın, ben koku falan aldım. Böyle bu alışveriş uzar gider, bitiremeyiz. Eve de gidemeyiz. O zaman başlayalım mı hızlanmaya? üç, iki, bir koş Rüya.